Hoş geldiniz efendim.
Ne şimdi bu? Oğlum bu saate rakı mı içilir?
Nasıl buldun abi beni?
Tahmin ettim. Senin gibi deli ortadan kaybolup ne yapar? Buralara takılır.
Gel.
Bana bak. Babamı zor idare ediyorum, haberin olsun. Şirkete gelmeyip de içtiğini görse delirir. Anlat bakalım. Geldiğinden beri bir haller var sende. Ne oluyor? Beni de kendine uydurdun serseri.
Sen de bahane arıyormuşsun abi.
Hadi oradan. Derdin neyse söyle işte. Ayağına kadar geldik.
Bilmiyorum abi. Karışığım biraz.
Handan'la mı ilgili?
Yok. Yani Handan her zamanki Handan işte.
O zaman sen her zamanki Kemal değilsin, öyle mi?
Galiba.
İlişkinle ilgili şüphelerin mi var?
Bilemiyorum. Handan'la uzun zamandır beraberiz. Yani hiç düşünmedim ilişkimiz üzerine. Herkesinki gibi bir ilişki belki de. Düşünmeye de gerek yok. Hem bizimkiler de seviyor Handan'ı.
Ben bizimkilerin, babamın ne istediğini sormuyorum Kemal. Senin ne istediğini soruyorum. Handan başka türlü yetiştirilmiş bir kız. Alışkanlıkları, beğenileri bizden başka. Şımartılmış da. El üstünde tutulmuş yani. Tatminsizliği, hırçınlığı ondan. Eğer sorun buysa düzelir, merak etme.
Öyle tabii.
Ama sorun daha büyükse, hislerinden emin olamıyorsan eğer, o başka. Mesela ben, Feride'ye her baktığımda başka bir adam oluyorum. Çocuklaşıyorum, heyecanlanıyorum. En önemlisi, onun yanında herkesi ve her şeyi unutacak gibi oluyorum. Bak oğlum, Handan'ın yanında benim Feride'yi hissettiklerimi hissetmiyorsan yanlış yoldasın. İnsan mutlu olduğu kişinin yanında olur. Gerisi yalan.